Size kadar merhaba arkadaşlar, ben Bekir.
Başla. Ben de Ali.
Ali şu an yanımda değil arkadaşlar.
Mobil Ali'yim bugün.
Bugün Mobil Ali. Ee, bu videoyu izledikten sonra bizim Ali ile challenge videolarımızı tekrar izlemeye devam edeceksiniz arkadaşlar. Bugün size üç tane duyuru göster duyuru tanıtacağım arkadaşlar. Ali bunların hiçbirini bilmiyor fakat e, yani yanımda durması için çağırdım onu. Yani yalnız video çekmeyi hiç sevmiyorum.
Evet, o yüzden.
Çağırdım onu yanıma. Ee, şöyle arkadaşlar, ilkincisi artık cezalı oyunlarımız elektrik çarptırma cezalı olacak. Fakat bayramdan sonra olacak bu cezalılar. Nasıl olacak arkadaşlar? Biz bayram paramıza gidip bir elektrik çarptırma aleti alacağız arkadaşlar. Ya o kadar çok
Veya başka bir başka bir şey ceza olacak. Ee, şaka malzemeleri de olabilir. Öyle şeyler de olabilir.
şey, böyle çok kocaman şey almayacağız arkadaşlar.
Değil mi?
Şöyle bir şey alacağız. Ee, yirmi liraya veya on beş liralık bir şey bulduk biz internetten. Ee, şu anki pi, kargosuz fiyatı on liradır sanırım veya e, o civarlar.
Bedavadır şeyden dolayı, bayramdan dolayı.
Yok yok.
Bedavadır.
Kar, kargoyla almayacağız. E, gidip biz dükkana kendimiz alacağız.
Tamam.
E, dükkana gittik, al, gitmedik. Gidip alacağız. E, bu arada Cuma günü Yusuf Emre ile şeye çıkacağız arkadaşlar biz. İnternet kafeye, Berknet ikiye gideceğiz. Orada LoL oynayacağız. Çıkışta belki alabiliriz. Belki Cuma günü. Ee, olmazsa bayramdan sonra. Şimdi ikinci duyurumuza geçelim. İkinci duyurumuz Melih arkadaşımız ile ilgili. Melih arkadaşımıza sorduk, davet ettik. E, fakat daha cevap vermedim dedi kendisi. Yani şu an
Ama Eren cevap vermişti.
Eren cevap verdi ve kanala giriş yaptılar onlar.
Yusuf'la Eren
Bana bildirim geldi. Mobil Android cihazından giriş yapıldı diye bir uygulama geldi. Ya şey, e,
onun tanıtımı başka bir kanala koymuş o ama O M G Player ama öyle bir şey var.
e, şey neyse konuyu saptırmayalım. Üçüncü duyurumuz arkadaşlar yine ceza ile ilgili.
Evet.
Artık cezalı yarışmalarımızda acılı sos yapacağız arkadaşlar. Bunu nereden alalım?
Veya elektrik yapacağız.
Dur. İlkincisi elektrikti, şimdi acılı sos. Hani e, böyle şişenin içinde minik bir acı oluyor ya.
Evet.
E, ondan e, bir çay kaşığı içeceğiz arkadaşlar. Ben ondan buldum. Sipariş.
Çok çok acı sos arkadaşlar. Wasabi de olabilir belki. Değil mi Bekir?
Yok wasabi değil. O kadar da değil lan. Abartma. Neyse. Ben ondan sipariş vereceğim arkadaşlar. Ucuz bir şeymiş. Sipariş vermesem de gidip kendim alabilirim. E, ondan alacağız arkadaşlar. Ve videolarımıza devam edeceğiz. Cezalı videolarımıza. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın ve ayrıca videolarımızı likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.